Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlere Işıl Işık'ın Ona Kadar Say serisinin Saklambaç ve Karabük kitaplarını yorumlayacağım. O zaman hadi videoya geçelim. Öncelikle size kitapların konusundan bahsedeyim kısaca. Işıl bu Ona Kadar Say serisinin genel olarak konusu Mabel adındaki bir kızın Türkiye'ye bir cinayet sebebiyle Türkiye'ye dönmesini ve Türkiye'den döndükten sonra olayların karışıklığını anlatıyor. İki kitap boyunca genel olarak konu bu. İlk kitabın konusundan özel olarak bahsedersem, ilk kitapta Mabel Türkiye'ye dönüyor. Çünkü kuzeni birisi öldürülmüş oluyor. Ve bu cinayeti çözmek için Türkiye'ye geri dönüyor ve geri kalan olayları anlatıyor. İkinci kitapta ise ilk kitap tam yarıda bitiyor ve yarıda bittiği gibi ikinci kitap başlıyor. Kaldığı yerden başlıyor. Ve ikinci kitapta da katilden kaçışı anlatıyor birazcık daha çok. Şimdi kitapları beğendim mi beğenmedim mi? Ben bu kitabı çok beğendim. Bu kitabı da çok beğendim. Genel olarak seriyi çok beğendim. Işıl Işık'ın zaten yazarlığını seviyorum, kalemini seviyorum. Bu kitabı beğendim çünkü sürükleyiciliği vardı. Gizemler çok vardı. İkinci kitabın da sürükleyiciliği ve gizemi çok vardı. Ama illaki hangisini daha çok seviyorsun diye sorarsanız kesinlikle bu kitabı söylerim. Çünkü ilk kitaptaki böyle birazcık olayların, yani ilk kitaptaki yazım dilini ikinci kitapta çok geliştirmiş. Çok daha sürükleyici ikinci kitap ve çok gerici ikinci kitap. Kitaplara puanıma gelirsek bu kitabın puanım 10 üzerinden 9 diyeceğim buna. Bu kitaba 10 üzerinden 9,5 diyeceğim bu kitaba. Buna 9 diyeceğim. Bu beklediğim şeyin çoğunu verdi ama birkaç ufak bir beğenmediğim şeyler vardı tabii ki bu kitapta, ama tamamen beklentimi karşıladı. Ama 10 puan verebileceğim kadar da tam oturmadı benim için. Bu kitaptaki beğendiğim yerler genelde olayların hızlı akması ve hani 300 sayfada çok konuyu sığdırması, derin bir şekilde gizemlerin düşünülmesi ve bazı derin konuların da yer alması kitaba özellikle çok büyük bir akıcılık katıyor ve sürükleyicilik katıyor. Bu kitapta ise beğendiğim yerler, genellikle kitabın çoğu yerini beğendim. Özellikle gizem ve gerilim olan, yani bir bölümün son bir sayfası bile gerilim olsa, hani 3-4 cümlesi bile gerilim olsa o kadar çok gerilim geri hissettiriyor ki bazen o kadar hani gerilince böyle hızlı hızlı okuyup bitmesini istersiniz ya, bakalım ne olacak tarzında. Yine öyle bir şey olduğu için ben bayağı sardı ikinci kitap. İkinci kitabı çok beğendim bu yandan.
Beğenmediğim yerlere gelirsek, bu kitaptaki beğenmediğim yerler genel olarak aslında karakterlerin bazen hani olayların tam kafamda oturmamasından kaynaklı. Aslında çok bir sıkıntısı yok ama ilk kitap aslında bence çok güzeldi. Sadece bu kızın nasıl öldüğünü anlatan olayların birazcık daha hani tamam nasıl öldüğünü, hani o olayın nereden kurguladığı anlaşılıyor. Ama bazen diyorsun ki ama şimdi bunu nasıl yaptı? Hani bu birazcık mantığa uygun değil diye bazen sorgulasınız gelebiliyor. Bu açıdan ilk kitap bu şekilde beğenmediğim kısım. Bu kitapta beğenmediğim kısım açıkçası yok. Bir tane var. O da şu: kitabın sonunda her şey çözülüyor ama kitaptaki katil bir şey oluyor ve o olay o şekilde kalıyor. Yani tam anlatılmamış kalan kısmı. Ve hani en azından benim için o şekilde sinmedi. Tam anlatıldı ama içime sinmedi. Yani hani birazcık daha uzatılsa iyi olur. Çünkü kitabın son işte 50 sayfasında genelde çoğu şey çözülüyor ve 50 sayfa böyle hızlıca yazıp bitsin gibi yazılmış gibi geldi. Çünkü birazcık daha üstüne basa basa anlatılabilir. Kitaplar hakkındaki duygularıma gelirsek, ilk kitap yani çok ya zaten ben Işıl'dan okuduğum ilk seri buydu. Işıl'ı zaten YouTube'dan falan sosyal medya hesaplarından takip ediyorum. Ama ben gerçekten kalemini çok beğendim. Bu kitabı ben geçen sene okumuştum. Bu kitabı da bu Eylül'de okudum. Yeni çıktığında okumuştum. Eylül gibiydi. Kesinlikle kitabı çok beğendim. Genel olarak seriyi de çok beğendim. Bayağı güzel yapmış. Yani yazım dilini çok beğendim. Ve zaten 14 Ocak'ta çıkacak olan Kardan Adamın Külleri serisini kesinlikle almayı düşünüyorum. Bir de Çatı Katı serisini de alacağım. Tünelden önceki Beyaz Ev serisini alacağım. Hani o şey, ondan da bir seri çekebilirim. Kapak yorumuna geçersek. Öncelikle ilk kitabın kapağı bu şekilde. Şimdi birazcık şey var. Burada bir kız var. Işıl'a çok benziyor. Buradan sonra böyle bir yırtılmış bir gazete sayfası var. Buradan ana karakterin mesleğini bile anlayabiliyoruz. Ben zaten öyle olduğunu anlamıştım aslında. Yani güzel bir tasarım var ama şurada bir saklambaç yazıyor. Bunun gözükmesi çok zor. Yani tam serinin adı ona kadar say, ikisinde çok belli. Bunda ben kitabın adının saklambaç olduğunu bilmiyordum. Yani serinin adı ona kadar say, kitabın adı saklambaçmış. Ben bunu bilmiyordum. O yüzden <laughs> buradan bir kesinlikle puan kırılır yani. Çok okunmayan bir yazılmış. Ben hiç görmemiştim bu arada. Bir de bu arkadaki karakterin ya ölen kız olduğunu düşünüyorum ya da ana karakter olduğunu düşünüyorum. Keşke bunu da birazcık belli olsaydı. Hani yani ne bileyim onu belli edecek bir şey olsaydı birazcık garip duruyor. Ve son olarak bu kitap için yorumum. Bu kızın üstündeki şu gazete şeyi çok yapmacık duruyor. Yani sanki iki fotoğraf üst üste eklenmiş gibi duruyor. Hoş durmuyor. İkinci kitabın önceki kapağı muhteşem bir şey zaten. Ciltli olsa çok daha güzel olabilirdi. Ama ben ilk çıktığı zaman cilt diye bir şey bilmediğim için almamıştım. Arka kapağı zaten güzel. Hani Fark belli zaten. Hangisinin daha güzel olduğu belli. Sadece neyse bunu sonra söylerim. Bunun buradaki yazılar falan her şey gayet güzel tasarlanmış burada. Hani bazı detaylar var, onlar da güzel. Burada körebe olduğu çok güzel anlatılmış. Şu dumanlar falan her şey çok güzel. Yazılar çok güzel. Bakın burada körebe olduğu çok güzel belirtilmiş yani. Ama bunda diyebileceğim şey şöyle bir şey var. Bu serinin üstünde bazı desenler var. Bunun da tıpatıp aynısı. Yani bundaki yazıyı kopyalayıp buraya yapıştırmışlar. O pek hoş durmuyor. Yani aynısını tıpatıp koydukları için pek hoş durmuyor. Ama yine burada da bu karakterin kim olduğunu bilmiyoruz. Yani öylesine biri arkadaki kişi. Kim olduğunu bilmiyoruz. Bu da birazcık bir eksi puan olarak yazılabilir bence. Yani öyle düşünüyorum. İki kitabı da birlikte yorumlarsam kesinlikle renk uyumu yok kapaklarda. Yani birisi siyahken birisi kırmızı, hiçbir şekilde şu şekilde yan yana pek hoş durmuyor yani. Çünkü bakın mesela şu kitabın sırt kısmındaki şu siyah kırmızı detaylar çok güzel. Burada dümdüz siyah. Yani böyle pek yan yana hoş durmuyor. Yani normal bir seri olarak durmuyor. Ayrı kitaplarmış gibi duruyor. Bu şekilde gördüğünüzde mesela pek aynı seri olduğunu sanmazsınız yazmasa. O yüzden bu açıdan düşünüyorum. Bunun kapağına 10 üzerinden 8 vereceğim. Bunun kapağına 10 üzerinden 8,5 vereceğim buna. Hatta 8,5 olsun, hatta iyi 8,5 olsun. Bu şekilde. Yani ortalama bir 8.3'lük bir puan diyebilirim seri için. Şimdi kapanışa geçiyorum. Bu video bu kadardı. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.